Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram gibi sosyal medya hesaplarınızdaki takipçi, izlenme, beğenileri nasıl arttırabilirsiniz sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara da yaptım veya abone oldum yanına da Instagram adresini yazan herkese 500 takipçi göndereceğim. Şimdi hemen sitemize kayıt olalım. Daha sonra hep beraber bir sipariş oluşturalım ve siparişimizin gelip gelmediğini görelim. Arkadaşlar karşınızda Instagram hesabım var. Bu hesaba Instagram takipçi gönderimi yapacağım. Yeniliyorum. Tekrardan 11.400 takipçim var. Hemen sitemize geçtim. İlk olarak kayıt olalım. Üst kısma kullanıcı adı, altına e-posta adresi, daha sonra telefon numarası yazdıktan sonra bir şifre belirliyoruz. Bu şifreyi de tekrarını alta yazdıktan sonra kutuyu işaretleyip kayıt oluyoruz ve medyabuyimiz.com'a kayıt oluyoruz. Daha sonra bizleri böyle bir giriş ekranına atıyor. Üst kısma kullanıcı adı, altına da şifre yazdıktan sonra giriş yap diyorsunuz ve sitemize başarılı bir şekilde giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anki güncel bakiyem 9 TL, harcanan tutarım da 30.98 TL. İlk olarak soldaki menüleri inceleyelim. Daha sonra hep beraber bir sipariş oluşturalım. Yeni sipariş kısmından zaten sipariş oluşturuyoruz. Servisler kısmından servisleri ve fiyatlarını görebiliyorsunuz. Siparişlerim kısmından oluşturduğunuz siparişleri ve durumlarını ayrıca görebiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmından tabii ki site üzerinden sipariş oluşturabilmeniz için siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. Yöntem kısmından isterseniz kredi kartı, isterseniz havale, isterseniz de Papara ile yükleme yapabilirsiniz. Kredi kartı ile yükleme yapmak için yöntemi seçtikten sonra tutar yazıyorsunuz. Daha sonra da telefon numarası yazdıktan sonra güvenli ödeme yap dediğimiz zaman bizleri ödeme sayfasına aktarıyor. İlk olarak buradaki kart bilgilerinizi doldurduktan sonra ödeme yap dediğinizde sitemize başarılı bir şekilde bakiyemiz geçiyor. Anlık bir şekilde bakiyemiz yansıyor arkadaşlar. İsterseniz de Papara ile veya havale ile yapabilirsiniz. Papara ile nasıl yapıldığını göstereyim. Seçtikten sonra Papara ile öde diyorsunuz. Daha sonra buradaki Papara hesabına gönderimi yapıyorsunuz. Ayrıca %5'de komisyonu var. Bunu da belirteyim. Gönderimi yaptıktan sonra ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Konudan da buradan ödeme bildirimini seçiyorsunuz. Ödemede hangi banka hesabına parayı gönderdiyseniz seçiyorsunuz. Biz Papara gönderim yaptığımız için Papara seçeceğiz. Daha sonra buradaki bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Destek talebi gönder dediğiniz zaman da kısa bir süre içinde hesabınıza bakiyeniz ekleniyor eğer gerçekten parayı gönderdiyseniz. Onun dışında buradan herhangi bir sıkıntı yaşarsanız buradaki konu kısmından seçtikten sonra diğer kısımları doldurup destek talebi gönderebilirsiniz. Ayrıca alttaki API kısmından da şu anki kullandığımız sitenin aynısından kurabiliyoruz. Bunun da isterseniz videosunu çekebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen bir sipariş oluşturalım. Yeni sipariş kısmına girdik. Daha sonra kategorilere bir göz atalım hızlıca. Medya bayimiz anlık stabil hizmetler varmış. Aşağı indiğimiz zaman Instagram, daha sonra TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Twitch, daha sonra aşağı indiğimiz zaman Shazam, Likee gibi burada birçok servisi bulunuyor.
Biz Instagram üzerinden göndereceğiz. Ben medya bayimiz anlık stabil hizmetlerden kullanacağım. Serviste buradan aşağı inelim. Instagram Türk takipçi Max 75K %100 Türk ve anlık hizmetten satın alacağım. İlk olarak hızlı hızlı bir açıklamaya göz atalım. Link olarak profil linkinizi ekliyorsunuz. Hesabınız herkese açık olmalı. Kesinlikle gizli yapmayın. Gizli yaparsanız takipçiler gelmez arkadaşlar. Saatlik aktarım 4000 ve 5000 takipçiymiş. %100 Türk kullanıcılardan oluşmakta demiş. Bu kısmı geçelim. Altında verdiğiniz sipariş sisteme tamamlanmadan aynı linkten ikinci siparişi oluşturmayın diyor arkadaşlar. Mesela bu link ile bir sipariş oluşturdunuz bu hesaba. Daha sonra tekrar bu hesaba ilk oluşturduğunuz sipariş bitmeden ikinciyi oluşturmayın demek istemiş. Daha sonra buradan servise yoğun talep olması halinde hız ve başlangıç süreleri değiştirmekte demiş arkadaşlar. Hizmetle ilgili de herhangi bir sorun olması durumunda da lütfen destek ile iletişime geçin denilmiş. Alt kısımda link ve miktar kısımları var. Link kısmına takipçi gönderimini yapacağımız hesap linkini kopyalayıp yapıştırıyoruz. Miktar kısmına da yazıyorsunuz miktarı. Ben 200 adet takipçi gönderimi yapacağım ve fiyatımız 5.64 TL, bakiyemde 9 TL olduğu için yeterli oluyor. Siparişi oluştur diyoruz ve siparişiniz alındı diyor. Bakiyemiz de eksildi gördüğünüz gibi. Siparişlerim kısmına girdiğimiz zaman siparişi görüyoruz. Ayrıca durumunu da görüyoruz. Şu an sipariş alındı da. Hemen gelelim yenileyelim buradan. Şimdi takipçilere gelmesini bekleyelim. Geldikten sonra da videomuza devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçimiz 11.500 oldu. Gelmeye de devam ediyor. Sıkıntısız bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.